Jersey inek sütü, diğer inek sütlerine göre 2 kat daha fazla yağ ve protein içerir. Besleyici özelliğinin yanı sıra tereyağı, kaymak ve yoğurt tüketimine oldukça uygundur. Peki nedir bu Jersey inek ırkının farkı? Özetle bakacak olursak, Alkir süt kalitesinde olması, kalitesi daha yüksek ve diğer inek ırklarının sütlerine oranla %15 daha fazla protein, %18 daha fazla kalsiyum ve %10 daha fazla fosfor içermesidir. %5 ila 6'lara varan yağ oranının yanı sıra vitamin ve mineral açısından da daha zengindir. Sütü geniş bir tencereye alın ve orta ateşte kaynama noktasına gelene kadar ısıtın. Kaynama noktasına geldiğinde ateşi kısın ve sütü yavaşça karıştırarak ısıtmaya devam ettirin. Sütü yaklaşık 80 ila 85 santigrat dereceye kadar ısıtın. Bu, sütün üzerinde ince bir kaymağın oluşmasını sağlayacaktır. Süt soğuyunca buzdolabında ağzı açık olarak bir gün bekletin. Ertesi gün sütün üzerindeki kaymağı alın. Bu sütten ortalama 180 ila 220 gram arasında kaymak alabilirsiniz. Kaymağı alınan sütü içebilir, krema yapabilir, kek, pasta, sütlaç veya yoğurt yapmak üzere kullanabilirsiniz.